Evcil hayvan için evde yapılan yemekler uygun mu? Evdeki dostların için hazırlayabileceğin birçok mama çeşidi var. Ancak bu sanıldığının aksine çok daha fazla araştırma gerektiren bir süreç. İlk olarak veterinere danışıp evcil hayvana iç parazit kontrolünü yaptırabilir ve aşağıda bahsedeceğimiz besinleri tüketmesinde evcil hayvanın sağlığına özel aksi bir durum olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Sonrasında istersen ona günlük mama hazırlayabilirsin veya küçük atıştırmalıklar yapabilirsin. Üstelik bununla kuru mamalardan çok daha yararlı. bir. Kedi ve köpekler neler yememelidir? Evcil hayvanlar için kesinlikle tüketilmemesi gereken bazı besin grupları vardır. Bunlar alkollü, gazlı, kafeinli, asidik şekerli ve tuzlu ürünlerdir. Kedini, köpeğini ve başka evcil hayvanın var ise onları kesinlikle bu ürünlerden uzak tutmanı öneriyoruz. Bununla birlikte meyve, sebze ve diğer besin gruplarının kesinlikle tüketilmemesi gereken ürünler. Avokado, yağ ve yağ asit oranı yüksek olan bütün besin grupları yasaktır. Meyve çekirdekleri kedi ve köpeklerde zehirlenmeye sebep olabilirler. Sarımsak ve soğan ailesi kırmızı kan hücrelerine zarar vererek anemiye sebep olur. Şeker oranı yüksek olan bütün meyveler, üzüm, buna benzerler. Domates, asit oranı yüksek olan bütün meyve sebze grupları evcil hayvanlar için yasaktır. Laktozlu ürünler, kedi ve köpeklerin laktoz intoleransı vardır. Et derisi, pişmiş veya çiğ et derisi bağırsaklarda rahatsızlanmaya sebep olabilir. Çiğ yumurta, organik ve günlük yumurta köpekler için uygundur fakat kediler için değildir. iki. Hangi besin grubundan ne kadar tüketmeli? Köpeğinin boyu, yaşına ve kilosuna göre günlük alması gereken besin değerlerini hesaplayabilirsin. Köpeğinin maması kilosunun başına iki gram protein, yani yüzde on on beş oranında yağ ve yüzde yirmi oranında karbonhidrat içermesi gerektiği öneriliyor. Bu değerler köpeğinin aktivite oranına, yaşına ve cinsiyetine göre biraz da olsa değişiklik gösterebilir. Kedilerde ise mama kilosu başına en az iki gram protein, yirmi yirmi dört, yüzde yirmi yirmi dört oranında yağ ve yüzde on beşten daha düşük oranda karbonhidrat içermesi öneriliyor. Bu hesaplamalarda kedinin cinsiyeti, yaşı ve özellikle kısır olup olmaması oldukça etkili. Bunlar da brokoli, karnabahar, kabak, patates, taze fasulye, elma, havuç, salatalık ve kabak. Sebzeleri yumuşayana kadar bir arada haşla. Meyveleri ise sadece doğraman yeterli. Sebzeleri haşladıktan sonra tamamıyla soğumasını beklemek için önemlidir. Aksi takdirde çiğ et ile pişir birleştiklerinde sıcaktan dolayı bakteri üretirler. Ayrıca sebze suyunu kesinlikle atmamalısın. Mamanın gramajları ile paketleri böldükten sonra eşit miktarda bu suyu üzerlerine ekleyerek vitaminden bol miktarda yararlanabilirsin. dört. Barf nasıl saklanır? Barf mamayı gramajına göre buzdolabı poşetine saklayabilir ve günlük olarak kedine veya köpeğine yedirebilirsin. İlk olarak poşetlediğin mamaların en az iki gün boyunca buzlukta kalmasını gerekli. Çünkü özellikle çiğ etin bakterilerden arınması için gereken bu süre evcil hayvanını iç parazitlerden korur. İki günün sonunda her mama saati geldiğinde kedin veya köpeğin yavaşça çözülmüş e, barf mamadan verebilirsin. beş. Atıştırmalık kurabiye yapımı. Evde hazırlayabileceğin atıştırmalıklar sayesinde evcil hayvanına mutlu edebilirsin. Bunun için ihtiyacın olan malzemeler püre haline getirilmiş tavuk, yulaf veya tam tahıllı ekmek rendelenmiş bir şekilde, bir miktar yağ. Bu iki malzemeyi kurabiye kıvamını alacak kadar karıştır ve üzerine çok az zeytinyağı dök. Daha sonra kaşık yardımıyla fırın kağıdını diz ve yüz seksen derecede yirmi beş dakika kadar pişir. Hem kendin hem de köpeğin için hazırlayabileceğin bu kurabiyeleri bayılacaklardır. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için, beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize ve evdeki masum yaşayan o güzel dostlarımıza sevgiler, saygılar, mutlu huzurlu kalın.